Bugün bir habere denk geldim. Muhtemelen siz de rastlamışsınızdır. Benim dikkatimi çeken şu. Dünyanın en sinirli ikinci ülkesiymişiz. Birinci sıraya sanırım Lübnan yükselmiş. Üçteymiş, bire çıkmış. Biz ikinci olmuşuz. Ama biz buna kızıp da birinci sıraya çıkabiliriz. <laughs> Ya şu memleketin coğrafi olarak dünyada hastalıklar coğrafi yerlere göre belirlenmiş olsa biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak ya da vatandaşlar ülkece bipolar rahatsızlığıdır bizim hastalığımız. Yani coğrafi işaretlere göre. Çünkü dengemiz yok be abi. <laughs> Sevgide de, aşkta da, nefrette de, kinde de dengemiz yok. İki uç arasında gidip geliyoruz. Ve doğal olarak dünyanın en sinirli ikinci ülkesi olmaya kızıp birinci sıraya çıkabiliriz. Net, tartışmasız. Şimdi bunu söylerken hemen aklıma da aynı zamanda İbn Haldun geldi. Timur'un döneminde yaşamış. Öyle söyleyeyim, anlayın siz. Hatta Timur görüşmek görüşmüşler, özür dilerim. Görüşmüşler. Daha sonra İbn Haldun kurnazlık yapıyor. Annesinin hasta olduğunu söylüyor. Gidiyor, bir daha da gelmiyor. <laughs> Timur'la görüşmesi bu kadar. Şimdi İbn Haldun'un güzel bir sözü var. Çok beğenirim. Coğrafya kaderdir. Kader bu arkadaş. Hani nerelisin diye boşuna demiyormuşuz yani. Sıradan değil. Eskiden beri nerelisiniz dedikleri zaman demek ki belirleyici olabiliyor. Bu bakımdan coğrafya kadermiş. Yani bu görünen bir gerçek. Şimdi dünyanın en mutlu ülkelerine baktığın zaman Salvador en mutlu ülkesiymiş. Norveç vesaire. Ama en sinirli yine Orta Doğu. Acı ama gerçek. O yüzden coğrafya kaderdir dedim. Şimdi coğrafya kader olunca durum da bizde şöyle oluyor. Demokrat Parti diğer siyasi partilere baktığınız zaman bugün oy itibariyle de geçmişteki şaşalı günlerini yaşamıyor. Ama partiye gönlünü vermiş öyle insanlar var ki bugün CHP'den, MHP'den, İYİ Parti'den, yeni kurulan A Parti'den vesaire, Yeniden Refah'tan oy kitlesi daha yüksek partilere göre daha net açıklama yapıyorlar. Şimdi İlkay Şimşek, Doğru Yol Partisi Genel İdare Kurulu üyesi olarak sosyal paylaşım sitesindeki haberine baktım, paylaştığı habere. İktidarı öyle böyle eleştirmiyor. Ekonomiden sosyal çürümeye, bakın ekonomiden sosyal çürümeye, eğitimden spora, aklınızın alabildiği her alanda İlkay Şimşek bak net altı çizilecek eleştirilerde bulunmuş.
Ekonominin dibe vurduğunu, insanların alım gücünün düştüğünü hepimiz biliyoruz. Diğer siyasi partiler de söylüyor ama çarpıcı rakamlarla söylüyor. Dönüyor spordaki başarısızlığa, dönüyor tarıma, dönüyor eğitime. Detaylı bir şekilde, yani biraz da siz takip edin. İşte ismini söyledim. İlkay Şimşek Manisa'dan değerli bir siyasetçi. Tanıdığımda habere denk gelince araştırdım. Doğru Yol Partisi Genel İdare Kurulu üyesi. Tabii diğer siyasi partilerin özellikle AK Parti'nin belediyeleri kaybettikten sonra muhalefete düştüğünü düşünmesi enteresan. <laughs> Kardeşim iktidardasınız. Yani bugün Cumhuriyet Halk Partisi belediyeleri kazandı ama genelde iktidar sizsiniz. Yani neyin muhalefet derdine düştünüz? Cumhuriyet Halk Partisi de iktidar olduğunun farkında değil. Enteresan bir şey. Yani oy kitlesinin yükseldiğini farkında değil, güce eriştiğinin farkında değil. Siyaseten ayağı yere basan işler yapamıyorlar. Daha önce de söyledim, tekraren söylüyorum. Defaatla da söyleyeceğim. AK Parti 2 hata yapıyor, CHP 4. AK Parti 4 hata yapıyor, CHP 8. Yani katlayarak gidiyor. Enteresan bir şey. Düğmenin bir tanesi yanlış, yanlış iliklendiği zaman komple yanlış ilikleniyor. Bu anlamda söyledim. O yüzden Doğru Yol Partisi'nden İlkay Şimşek'in söyledikleri dikkatimi çekti. Neden? Çünkü diğer siyasi partilere baktığınızda oy oranları yüksek, muhalefet yapacak dermanları yok. Ya da nasıl muhalefet yapacaklarını, nasıl eleştireceklerini bilemiyorlar. <clears throat> Kaldı ki zaman zaman ben burada programlarda ele aldığım konuları anlattığım zaman telefonlar geliyor, arıyorlar beni, teşekkür ediyorlar, tebrik ediyorlar. Yani biz burada masaya yatırdığımız doğruları söylüyoruz. CHP, MHP, AK Parti, İyi Parti, Refah Partisi, Demokrat Parti, Doğru Yol Partisi fark etmez. Yani kim ne doğru yapıyorsa, kim ne yanlış yapıyorsa onu söyleyeceğiz. Şimdi AK Parti kongrelere giderken ben daha önce ne söyledim? Eğer AK Parti gücünü toparlamak istiyorsa kongrelerde aday çıkacakları serbest bıraksın, adayları yarıştırsınlar. Dedik mi dedik. <laughs> Bugün partinin daha önce yönetimlerinde görev almış isimler diyorlar ki ya böyle seçim mi olur? Kim diyor? Daha önce yönetimde görev almış, o dönem atamayla gelen ilçe başkanlarına sesini çıkarmayan İsmail Aydın mesela. Murat Baybatur'un yönetimindeydi galiba. Ya da daha önce benzer isimler, yani aklıma gelen ismi verdiğim için, çünkü sosyal paylaşım sitesinde onun yazdığını gördüm. Diyor ki böyle atama, yani atama yapılıyor, seçim değil. Belirledikleri adayı sokuyorlar. İnsanlar da boşuna oy vermeye gitmesin, gerek yok diyor, zaten atandı diyor. Ama bunu bugün söylediğin zaman ayağı yere basmıyor. Neden? Çünkü geçmişte de bunlar yaşandı. Yani o dönem belirledikleri tek adayla gittiler. Diğer adayları ikna ettiler. Bugün de aynı şey oluyor. Doğru mu yanlış mı? Bunun kararını siz verin kardeşim. Eğer bir siyasi parti parti içerisindeki demokratik unsurları çalıştırmazsa Mum gibi erir. <laughs> Mum gibi erir be kardeşim. Tarihte örnekleri var. Tarihte örnekleri var. Bugüne bunlar tesadüfen gelmedi. Biz söylüyoruz. İlkcan Durmaz Yunus Emre Belediyesi ile ilgili medya çalışmaları başlattı. Bak enteresan bir çalışma. Geçen döneme oranla İlkcan Durmaz biraz daha istekli, hevesli. Yani Yunus Emre Belediyesi'ni eleştirmek adına yapmıyor. Derlediği, toparladığı bilgileri alıyor, sosyal medya diliyle de kullanıyor. Bu iş böyledir. Yunus Emre Belediyesi de bununla ilgili sosyal medyasından, çünkü iş artık sosyal medyaya yönelince yapmış oldukları haberle ilgili çalışmalarını da takip ediyorum. Yunus Emre zaman zaman, Yunus Emre Belediyesi zaman zaman derli toplu işler, zaman zaman da enteresan işler yapıyorlar. <laughs> Tabii canım, şimdi ilk 6 ayda biz de bunları eleştireceğiz ama ilk 6 aya baktığın zaman normal. Yani en az bir yıl geçmesi lazım ki biz de ayağı tutan bir şeyler söyleyelim. Biz normal şu anda görebildiğimiz şeyleri eleştirmeye çalışıyoruz. Ama zaman zaman da haksızlık yapabiliriz. Neden? Çünkü 6 ay olmuş be abi. Ama 6 ayda da çuvalladığınız zaman biz de deriz ki bir dakika abi, sen de haksızlık yapma bize. Ya biz sana yapmayalım, sen de bize yapma. 6 ayda ayağı yere basan işler yaparsanız biz de tamam deriz. Geçen mesela 6 aylık çalışmalarını anlatan Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek'le ilgili ne dedik? 6 ay kınası gibi. Yani yılını doldur, ondan sonra açıkla. Ve doğal olarak şimdi AK Parti Turgutlu ve Şehzadeler'de ilçe başkanlarını atadılar. Atadılar. Yakında da kongre yapacaklar. <laughs> Gidip tescillenecekler. Turgutlu'dan Ömercan Temizel, Şehzadeler'den Ahmet Nalbant. Hayırlı uğurlu olsun. Ama, ama, ama. Şimdi daha önce Gençlik Kolları İl Başkanı yaptığınız Ömercan Temizel'i Turgutlu'ya ilçe başkanı olarak görevlendirdiniz ya da işte dediniz orada olur. Bu karar doğru mu? Bak bu eyvallah. Bunu parti içinde de tartışan olmadı. Ama daha önce bu adamı Turgutlu'dan getirdim, Manisa Gençlik Kolları Başkanı yapınca adamı tartıştırdınız. Bak adamı tartıştırdınız. Gencecik yaşında adamı partinin içerisindeki muhaliflerin ağzına verdiniz. Hangisi doğru? Ben söyleyeyim size hangisi doğru? Bir işi doğru yaparsanız doğru karşılık bulur. Yanlış yaparsanız yanlış karşılık bulur. Bu iş böyle su götürülmez bir gerçek. Şimdi enteresan bir, ha şunu da söyleyeyim de vali tebrik ederim, helal olsun valla. İlçe ziyaretlerine başlamış. Akhisar vesaire vesaire. Yani 17 ilçeyi de gezecek. Normali de bu zaten. Aslında tebrik edilecek bir şey değil. Adamların görevi. Yani koskoca şehrin valisi sen gezeceksin. Yani Ama bu önemli çünkü insanlar yöneticiliği, vali devlet kabul ederler. Bizim insanımız vali devlet kabul eder. Devleti yanında görmek ister. İlçelere falan gideceksiniz. Ama, ama, ama. <laughs> Talihsizliğe bak. Bu valiyle ilgili değil. Belediye başkanı için de geçerli söyleyeceğim. Vali için de geçerli. Siyasetçiler için de, milletvekilleri de için de geçerli. Manisa'nın 17 tane ilçesi var. 3 tane talihsiz ilçe var. Bunlar hangisi? Köprübaşı, Demirci, Gördes. Buraya vali, milletvekili, büyükşehir belediye başkanı, siyasetçi gidecekse üçünü aynı gün çıkartıyor. <laughs> Niye? Çünkü çok uzak. Çok uzak olunca o barajın yanındaki göl, yani göl, baraj gölünün yanındaki yollardan geçmek öyle kargacık burgacık kolay değil. 2,5 saat sürüyor. Bak, kendi arabandan 2,5 saat. Otobüste 5 saat süren bir yola doğal olarak vali de siyasetçi de giderken üçü bir arada. Nescafe gibi. <laughs> Üçünü aynı anda çıkartıyorlar. Ben paylaşımlara bakıyorum. Ferdi Zeyrek için de geçerli. Vali için de geçerli. Milletvekilleri için de geçerli. Hemen paylaşımlarına bakıyorum. Önce neye yapmışlar? Köprü başını ziyaret ettik. Arkasından bakıyorum aynı gün Demirci'yi ziyaret ettik. Bir daha bakıyorum Gördes'ten çıkıyorlar. <laughs> Çünkü güzergah öyle. Vali de öyle yapmış. Tabii doğal doğal yani yol uzak olunca ama yani bir gün ayıracaksınız bu abi. Yani kahve içmeye, çay içmeye geldimden olmuyor. Sen şimdi Aksaray'a gideceksin, düz yol 24 saat, yani gidip 5 saat 6 saat geçireceksin. Oraya gideceksin 1 saat. Benim fikrim bu. Doğru mu yanlış mı bilmem. Ha bir de bunların arasında Selendi var talihsiz. Çoğu zaman Manisa'dakiler ya da Selendi'dekiler derler ki bizi Uşak'a bağlayın. Sarıgöl Denizli istersen ne olacak? Olmuyor böyle be abi. <laughs> Bu arada Makgöç Derneği'nin genel kurulu yapılacak pazar günü hafta sonu. İki aday varmış. AK Parti'den daha tutarlı. <laughs> AK Parti'de tek aday var, Makgöç'te iki tane aday var be birader. Adamlar daha demokratik, en azından seçime iki kişi giriyorlar. Gel seni ikna edelim sen girme demiyorlar. Bizim Gazeteciler Cemiyeti'nde yıllar sonra iki aday. Daha geçti yıllar sonra derken 2014'te olmuştu iki adaylı. Murat'ı ekmek arası yapmışlardı, Murat Yalçın'ı. <laughs> Ertuğrul abi Murat Yalçın'ı ekmek arası yapmıştı. Ben o zaman üye değildim. Sonra Ali Filizkan gelince geldi bana dedi ki gel dedi seni üye yapalım. 40 senenin sonunda Ali abi ben o derneğe, Gazeteciler Cemiyeti'ne üye yaptı. Hadi dedik üye olalım. Neyse şimdi bu dönemde Ali Filizkan'la Makgöç'ten nereye geldiysek ne alakaysa Ali Filizkan'la Önder Aydın bizim gazeteci arkadaşımız yarışacaklar. Önder Aydın genç, Ali abi daha genç. <laughs> <laughs> Ali abi yarışacak. Ali abi diyor ki bir dönem daha. Ali abi bir dönem daha deyince benim aklıma şu geldi. Demokrat Parti'nin sivil toplum kuruluşlarında Hasan Geriter'den rahmetli Nuri Sorman'a varıncaya kadar benim son dönemim diye onların bir böyle bir şeyi var. Enteresan bir siyasi kritikleri var. Son dönemim derler ama her dönemde aday olurlar. <laughs> Böyle de bir durum söz konusu. Ali abi bir dönem daha yapayım öyle devredeyim demişti ama Önder de dedi ki ben adayım dedi. Genç gazeteciler olarak yapmayı düşündüğümüz, hedeflediğimiz çok önemli işler var dedi. Neyse biz dönelim tekrar gazeteciler aman Makgöç'ün derneğine, Makgöç Derneği'nin Makedonya Göçmenleri Derneği olarak geçer. Geçtiğimiz dönemde Cevdet Cömert değerli bir insandı. Başkanlığını yıllarca yaptı. Vefat etti tabii. Doğal olarak şimdi Yeliz Deniz Başkanlığını yapıyor. Geçici midir değil midir bilmiyorum. Şimdi pazar günü yapacak olan kongrede Naci Koral'la yarışacaklar. Şimdi isim listelerine baktım. Ama Nuri Koralp'ın listesi daha sağlam gibi duruyor bana. Yani oradaki isimlere baktığım zaman geçmişte Cevdet Cömert'le beraber yönetimde bulunmuşlar. Beraber iyi işler yapmışlar. Aynı zamanda Makgöç Derneği şeydir, etkindir. Yani aktiviteleriyle, çalışmalarıyla, kabul görmesiyle zaten Cevdet abinin de bir ağırlığı vardı. Bundan sonra nasıl devam eder görülecek. İki aday var. Yeliz Deniz, Naci Koralp. Naci Koralp'ı da Yeliz'i de tanımam. Karşılaşmışlığımız var mıdır? Elbette ki vardır. Gazeteci olarak sağda solda karşılaşıyoruz. Ama isim listelerine yani yönetim listelerine baktığım zaman enteresan yani hayırlı uğurlu olsun. Güzel çalışmalar yaparlar. Artık ne çalışma yapacaklarsa zaten ben bu dernekleri de çok anlamış değilim ya. <laughs> Neyi anladı ki? Şimdi gelelim asıl bombaya. Salihli Belediye Başkanı Mazlum Nurlu sosyal medyasında yayınlamış. Daha sonra bana mail olarak da geldi. Önceki belediye başkanı Zeki Kayda ile ilgili yenilir yutulur şeyler söylememiş. Bak ben iddia diye geçeyim. Çünkü yani adam açıklıyor. Mahkemeye verdi mi vermedi mi bilmiyorum. Mahkeme sonucundan ne çıkar bilmem ama ben şimdi iddia olarak söylemek zorundayım. Çünkü Mazlum Nurlu'nun iddiası. Değerli hemşerilerim, tüyü bitmemiş yetimin hakkını hiç kimseye yedirmeyeceğiz. Seçimden önce söz verdiğimiz gibi Salihli halkının sonuna kadar savunuyor. Tüm yolsuzlukların üstüne kararlılıkla gidiyoruz. Yenilir yutulur iş değil bak bu. Yani önceki belediye başkanı kendi özel aracına toplam 100 kez belediye bütçesinden yakıt almış. Önceki belediye başkanı Zeki Kayda şahsi özel arabasına belediyenin Yani belediyenin parasıyla arabasına yakıt aldığını söylüyor. Hem de 100 kez kamu zararı olarak da 127.954 lira 84 kuruştur diyor. Bu parada Salihli halkının tüy bitmemiş Salihli yetimlerinin hakkı var. Salihli halkının vergilerinin bir kuruşunu tüy bitmemiş Salihli yetimlerin hakkını kimseye yedirmeyeceğiz. Tek kuruşun hesabını soracağız. Dediğine göre tek kuruşun hesabını sormak muhtemelen yargıya intikal ettireceğiz anlamına geliyor. Dediğim gibi bu şu anda Mazlum Nurlu'nun iddiası olarak biz değerlendiririz. Yarın öbür gün mahkemeden ne karar çıkar bilmiyorum. Şu anda öyle bir iddia. Zeki Kayda bunun karşılığında ne diyecek bilmiyorum. Ama enteresan bir şey. Cumhuriyet Halk Partisi Milliyetçi Hareket Partisi'ne son dönemlerde ağır darbeler vuruyor. Nasıl ağır darbeler vuruyor? Geçen de Özgür Özel Cengiz Ergün'le ilgili 8 tane dosyanın olduğunu, ikisinin savcılıkta olduğunu söylemişti. Ciddi bir iddiaydı bu. Şimdi bugün de kalkıp aynı CHP'li belediye başkanı, Salihli Belediye Başkanı MHP'liydi çünkü daha önceden, böyle iddiaları gündeme getirmesi CHP'nin MHP'ye karşı ağır bir atakla, ağır bir siyasi atak yaptığını görüyoruz. Yani daha doğrusu bana şimdi haberin başlığını sorsanız CHP'den MHP'ye şok iddialar diye atarım. Ama altında da bunları değerlendirir. Şimdi bak, Mazlum Nurlu'nun yani video çekmiş zaten sosyal paylaşım sitesinde veya doğal olarak gazeteler bu tür haberlere pek girmiyor be kardeşim. Girmiyorlar. Acı ama gerçek. Biz de buradan dile getireceğiz. Eğer Mazlum Nurlu orada ciddi bir iddiayı ortaya koyuyorsa biz de buradan haberci olarak yayınlayacağız. Diğer gazeteler yayınlamıyor. Beni ilgilendirmiyor. Ben üstüme düşeni yapayım. Bu defalarca söylüyorum. CHP, AK Parti, MHP, İyi Parti, Yeni Refah Partisi, A Parti, B Parti beni ilgilendirmez. Bu konuyla ilgili haber değeri taşıyan her şeyi dile getiririm. Eleştirmem gerekiyorsa eleştiririm. Tebrik etmek gerekiyorsa da teşekkür ederiz, tebrik ederiz. Bu iş böyledir. Bir başka programda görüşelim.